Virüsüyle ilgili. İsim nedir? Senin adın ne?
<laughs> Zenan Asra.
Senem.
Zenan Asra.
Zenan Azra.
Asra.
Soyadın ne peki?
Gezici.
Gezici. Senin?
Zelen Naz Çam.
Kardeş değilsiniz o zaman. Tamam. Okula gidiyor muyuz?
Evet, altı.
Evet.
Altı. Hangi okul?
Cumhuriyet.
Cumhuriyet. Senin?
Aynı.
Aynı sınıf.
Aynı.
Aynısı.
Aynı sınıf.
Evet.
Yaşlarınız aynı mı?
Evet.
Evet. <laughs> Hatta benden büyük.
Öyle mi?
Evet.
Aynı, yani aynı cebimde.
Bunları niye taktınız maskeleri?
Korona.
Koronavirüsünden önlem, şey, önlem aldınız öyle mi?
Evet.
Peki bunları hiç çıkarmıyor musunuz?
Çıkarıyoruz eve gidince.
Çıkarıyoruz evde.
Eve gidince sokakta takıyorsunuz.
Evet.
Peki sizce koronavirüsünden nasıl korunulabilir? Önlem bu yeterli mi bu maskeler?
Hayır. Kolonya. Kolonya.
Kolonyada. Peki o da var mı cebinizde?
Kolonya evde var.
İlk yardım çantasına var.
Öyle mi?
Korona çantası hazırladık okulda.
Oo, vay be. Bayağı ilerlettik durumu. Sizce Tunceli'ye gelir mi koronavirüsü?
Evet. Bence gelir.
Evet.
Gelir mi? He, anladım. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.